Arkadaşlar merhabalar. Yine çok güzel bir yerdeyim. Neredeyim? Artvin'deki Karagöl'deyim arkadaşlar. Buraya gelmek için bayağı meşakkatli yollardan geçtik. Çok böyle zikzaklı dağları tırmandık, indik aşağıya vesaire. Artvin merkezden gelmemiz bir yarım saat, yaklaşık yarım saat sürdü. Ama geldiğimizde gerçekten manzaraya değdi. Şimdi göl turumuza başlayalım. Karagöl turumuza. Şöyle arkamı göstererek başlayalım arkadaşlar. Görüyorsunuz arkam Karagöl. Burada her yer çimenlik, kamelyalar var. Tuvaleti var, mescidi var. İhtiyacınız olan her şey var. Günübirlik kalma yerleri var. Arkamı görüyorsunuz. Arkam tamamen orman. Bu taraf da tamamen orman. Böyle kamelyalar var, çimler var, top oynuyorlar. Şu an sakin. Hatta bu kadar niye sakin diye onu merak ettim. Onu sordum. Dediler daha saat erken olduğu için sonradan doluyormuş. Ve şöyle Karagöl'e doğru inelim. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Tekne turu da yapılıyor. Şöyle tekneyle tur da atabilirsiniz göl üstünde. Tamamen sessiz. Şu an hiç konuşmuyorum ve size buranın doğal sesini dinletiyorum. Arkadaşlar müthiş kuş sesleri geliyor. Bakın kurbağa sesleri, dalga sesleri, teknedekilerin konuşma sesleri, kuş sesleri ve arkadaşlar müthiş balık var. Yani turuncu turuncu Japon balığı dolu ve normal sazan da varmış. Büyük sazanlardan. Şimdi şu kıyıya geldim. Size Japon balıklarını göstereceğim. Arkadaşlar şu gördüğünüz Japon balıkları, turuncu turuncu gördüğünüz Japon balıkları ve ilerleyeceğim şimdi. Alabalıkları da göstermeye çalışacağım. Şimdi şöyle yol boyunca yürüyelim. Görüyorsunuz kamelyaları. Şöyle yürümeye devam edelim. Buradan balık tutmak yasak. Balıklara ekmek atmanın da yasak olduğu söyleniyor. Çünkü balıklara ekmek dokunduğu için öldürüyormuş, rahatsız ediyormuş. O yüzden atılması uygun değil dediler. Şimdi böyle dolaşmaya devam edelim. Görüyorsunuz burada insanlar var. Şurada alabalık görebilir miyim? Bakın şurada güzel bir Japon balığı gördüm. Şuna bakın büyüklüğüne.
Şöyle biraz daha yaklaşmayı deneyeyim. O gördünüz. Alabalıkları gördünüz. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane var. Şöyle netleyebilirsem. Çok çok, o kadar çok ve o kadar büyükler ki. Bakın. Şurada. Şöyle tekneyi göstereyim, sandalı. Böyle geziyorlar. Şöyle. Devam edelim. İleride başka şeyler daha var. Böyle harika bir yürüyüş alanı da var. Arkadaşlar genelde böyle huzurlu yerlerde söylediğim ders çalışmaya uygundur, kitap okumaya uygundur diye. Gerçekten burası da öyle. Çok sessiz, sakin. Şimdi bakalım gölün etrafını dolaşalım. Nelerle karşılaşacağız. Şimdi şöyle görüyorsunuz, kamelyalar var. Ben de çok fazla ses yapmamaya çalışıyorum insanları rahatsız etmemek için. Şuradan bakalım burada neler var. Ve yavru da çok var. Yavru balıklar da çok var. Derinliği muhtemelen bayağı var. Yani şuradan itibaren zaten derinliği başlıyor. Şöyle şöyle devam ediyorum. Yani burası büyük bir şehrin yanında olsaydı, ne gibi mesela bir Ankara, İstanbul, İzmir, bir Ege şehirlerinin birinde olsaydı, İç Anadolu şehirlerinin birinde olsaydı müthiş kalabalık olurdu ama şu an burası o kadar sakin ki. Yani o kadar sakinliğine şaşırdık. Karşıda bir tekne daha var, görüyorsunuz. Ben tek tekne var sanıyordum. Bakalım tekne fiyatını da sorarız şimdi. Ne kadarmış diye. Görüyorsunuz burada uyarılar var. Haliyle yerlere çöp atmak her yerde yasak olması gerekir. Aslında yasak olmasına da gerek yok. Böyle bir şeyin yapılmaması gerekir. Yani dün akşam başka bir yere gittik. Orası da gerçekten çok pisti. Görüyorsunuz balıkları arkadaşlar. Balıkları sessizce gösteriyorum. Çünkü hareket duydukları zaman hemen kaçıyorlar. Çok güzel. Balıklar gerçekten çok güzel korunmuş burada. Şöyle yürümeye devam edelim. Ağaçlar sıra sıra dizilmiş. Şurada bir... Ha, burada çeşmeler var.
Şöyle dağdan geliyordur muhtemelen bunlar ama yine de bir şey akmasın diye sıkıştıralım ama sıkışmıyor. Biraz sıkıştı. Çamura girmeyelim. Şöyle devam edelim. Manzaramız müthiş bir şekilde devam ediyor. Ha, o su da buradan göle akıyormuş. Gölü buradan besliyor. Görüyorsunuz. Şu manzaraya bakın. Ormanın içerisinde muhteşem bir manzara var. Şimdi böyle yürümeye devam ediyoruz. Burası biraz daha açıklık. İleride bir şey var. Liman var, liman. Buraya geçelim bakalım burada neler var. İskele. Bakın böyle insanlar piknik yapıyorlar. Buraya kadar da gidebiliyorsunuz ama asıl mesele burada. Burada ağaçlar kesilmiş mi, kırılmış mı? Can kurtaran. Böyle burada bir işletme var artık. Otel mi, restoran mı? Böyle şurada tekne var. Şöyle biz yürümeye devam edelim. Orada fotoğraf çekiniyorlar. Evet, hala çekiniyorlar. Biz devam edelim. Burada şey var, restoran var. Burada yemek vesaire yeniyor. Şuradan bir atlayalım bakalım. Hoppa. Hoppa. Oo, işte balıklar. Balıklar burada arkadaşlar. Gördünüz mü? Muhteşem görünüyorlar. Tabi burası biraz daha kıyı olduğu için muhtemelen buraya ekmek atıyorlar. O yüzden çok fazla oluyor. Şöyle bir de fotoğraf alalım. Arkada görüyorsunuz karlı dağlar, orman, göl, iskele. İskelede fotoğraf çekiniyor insanlar. Gerçekten muhteşem bir manzara. Buradan şöyle devam edelim. Burada yine balıklar. Şuradan çıkalım, devam edelim. Burada sazlıklar oluşmuş. Yani buraya zaten girmek yasak. Girilse de bayağı tehlikeli olur. Evet, buradan da manzara gayet hoş görünüyor.
Yürümeye devam edelim. Görüyorsunuz iki tane sandal. Sessiz sedasız yüzmeye devam ediyor. Şöyle biz de gölü dolaşmaya devam ediyoruz. Yani şuralar dediğim gibi büyük şehirde olsa buralar bile dolar. Bırakın kamelyaları. Şu an kamelyalar bile boş. Yani buralar bile dolar. Şu an her yer boş. Gördüğünüzde 2-3 tane fotoğraf çekilen var. 2-3 tane piknik yapan var. Onun haricinde ya şurada bile otururum ben. Yani bir geceyi şurada bile geçirebilirim. Sırtını yasla şu tarafa içe doğru. Al kitabını, kuru yemişini, içeceğini, çayını, kahveni. Yani burada mis gibi oturabilirsin. Yani şöyle bir manzara olabilir mi? Gökyüzünün yansımasını görüyoruz şu an gölün üstünde. Muhteşem bir manzara. Şöyle devam ediyoruz gölü dolaşmaya. Yani gölü dolaşmak takribi arkadaşlar bir 15 dakikada, şu an ben hızlı hızlı yürüyorum da bir 15-20 dakikada dolaşılabilir. Çok da keyifle yürüyüş yapılabilir burada. Burayı özellikle ben yağmurda çok merak ediyorum. Yani yağmur yağarken burada dolaşmak gerçekten muhteşemdir. Ki en büyük balığı gördüm arkadaşlar. Şurada gidiyor. Şimdiye kadar gördüğüm buradaki en büyük balık. Daha büyükler de var ama en büyüğü o. Arkadaşlar bugün sizle beraber Karagöl'ü gezmiş olduk. Karadeniz bölgesine yolunuz düşerse, Artvin'e hele kesinlikle yolunuz düşerse buraya mutlaka uğrayın. Muhteşem bir doğası vardı. Son kez bir kez daha gösteriyorum. Arkamda görüyorsunuz muhteşem bir manzara. Arkada hele karlı dağlar var. Tam bir nerede karlı dağlarımız? Evet, burada. Alpler gibi, yani İsviçre'de bunların reklamı çok yapılıyor başka ülkelerde ama biz maalesef yapamıyoruz. Ben Karagöl'ün güzel olduğunu biliyordum ama bu kadar güzel olduğunu tahmin etmiyordum. Gerçekten muhteşem bir yer. Buraya mutlaka yolunuz düşerse gelin ve burayı görün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bakalım bir sonraki videomuzda nerede, ne yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.